Allah'ım ya Rabbim ya. Sofraya yardım ediyor cücüye bak. Babasına hiç benzememiş, halasına benzemiş.
Aman tipi benzemesin halasına.
Allah Allah. Huyu anasına benzemesin de uzaylı bile olsa bağrıma basarım yani.
Aman, kosnik herife çekmesin. Sürpriz herif ani hareketleriyle böyle yıldırırdı beni.
Cevahir'in küçüklüğüne benziyor ama ha. Hele bazı hareketleri tıpatıp aynı.
Babamın da küçükken bıyığı var mıydı?
Küçükken babanın bıyığına tükürmüştüm ama çıkmadı. <laughs> Gel sana babanın küçüklüğünü göstereyim. Bak bakalım. Bak bak bak.
Aa, bu papam. Peki ya bu sen misin? Bu da Nazan alan mı?
Evet. Nazan Alan değil o. Babaannen. Babaannen eskiden Belgin Doruk gibiydi. Sonradan böyle oldu işte.
Aa, böyle oldu derken? Varil gibi mi oldum yani?
Yok Muazzez, yani öyle derken yani lafın gelişi böyle oldu dedim yani öyle yani böyleyle alakası yok yani.
Tamam tamam biliyorum ben ne olduğumu Kuddusi. Kilo aldım demek istiyorsun. 3 tane çocuk çatladım ben. 40 kiloda kalacak değildim herhalde.
Ya Muazzez saçmalama, ne alakası var? Ben çocuk doğurmadım ne haldeyim baksana. Allah Allah. Ya tamam tamam hadi ben gidiyorum. Hadi kolay gelsin.
Şimdi böyle oldu değil mi?
Amen ah. Üzülme Muti. Ya sendeki göbek ayva göbek ama bir kasa ayva. Çözüm bende. Mapushanede öğrendiğim sportif hareketlerle sizi çok zayıflatacağım ya. Hadi los. Eins, zwei, drei. Hedefimiz haftada 5 kilo. Spor artı diyet. Yok olsun yağlar, zupa.
Ya ben niye geliyorum ya? Allah Allah. Benim fazla kilom yok ki. Hem siz de gitmeyin. Bir insanın başına ne gelirse ya meraktan ya da berraktan gelirmiş.
Öyle deme Nazan. Birkaç yıl sonra senin de 1, 2, 3, 4 memelerin çıkar yani.
Benim acık böyle yan yağlarım var ha. Ay resmen böyle kulpum oldu. Onlar gitse yani iyi olur. Ben zaten hırsımdan kururum.
Kızım bana bak, bir yerimizi sakatlamayalım ha. Kilo atacağız derken kemik atmayalım.
Nein Mutiler. Beni bir heykeltıraş gibi düşünün. Fazla yağları atacağım, gerçek sizi ortaya çıkaracağım. Ya super. Also marş marş. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Jawohl.
Elma topluyoruz. Elma, elma, elma.
Ay yeter kızım ya. Çok kilo verdik. Ben de tavşan kıza döndüm ha.
Nein Muti, nein yetmez. Yoksa kötü baba gider. Balık etli soslu kadınlara bakar ne? Hareket değiştiriyoruz. Ya.
Ya bu ne biçim hareket böyle ya? Kendi kendimize teslim oluyormuşuz gibi.
Muhteşem hareket. Bütün kasları uzatır ve sıklaştırır. Ayrıca Nazan, senin selülitler maşallah giyinikken bile gözüküyor 12 adalar gibi. Devam, los bırakma.
Tamam git be. Hareket hareket yapmıyorum. Kıbleye arkamızı dönmüşüz. Hareketin Allah'ını göreceğiz sonra. <laughs>
Ya değiştir.
Şş, bir dakika, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Anaç kol. Bu ne hal ya? Kan ve ter, gülle diken. Bana bakın ha. Zorlamayın bu kadar ha. Fıtık atar çemberinizden.
Nein Cevahir. Ben Mutilere kilo verdiriyorum ya.
İyi, güzel güzel. Bana da cücüğü ver o zaman. Oğlum gel, gezelim biraz biz.
Bir saniye. Nereye gidiyorsunuz? Ben de geliyorum.
Sen gelme. Ben eşin zeki, çevik ve benle gelmeyenini severim. Hadi siz spora devam edin. Şişt, sarı pipi. Kadınlar sana emanet, tamam mı?
Tamam.
Aferin. Hadi yürü.
Devam. Sağ, sol, ya. Siz devam edin. Ben geliyorum birazdan.
Ay ay ay.
Ah! Ay vallahi kıkırdaklarım birbirine geçti. Dur yavaş yavaş.
Ay sağ ol.
Oh!
Ay ay ay.
Ay ben bir tartınayım bakayım. Kilo vermiş miyim?
Ay anam. Ay ne gavur spormuş bu. Ay.
Aa! Aa! Bir 75 kilo mu? Ben kilo vermemiş miyim ya? Ay, ay yok bu tartı bozuk herhalde canım. Yoksa ben fazla mı abandım üstüne?
Ay belim. Ah. Oh. Ay.
Ne oldu kızım, yatırdın mı oğlanı?
Ay yatırdım anne, yatırdım. Aa! Şuranın haline bak ya. Ah Zekai ya. Ergen gerisi sefil. Gene arkadaşlarını toplayıp konken partisi yapmış. Her yer okey taşı. Bu ne?
Ne?
Aa.
Ne?
Anne Zekai hastaymış, rapor almış.
Ne hastası?
Hastada su çiçeği tespit edilmiştir. <gasps>
Ay görüyor musun çocuğumu? Hiç ilgilenemedik. Ayakta geçiriyor hastalığını.
Küçük gavur eve gelince siz ağzına honiyi tutun. Ben de boşaltayım pekmezi. Hiçbir şey kalmaz.
Ya bir çocuk var bu evde ya.
Ah, vah, vah ya.
Ah Zekai ya.